TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Gençler merhaba, ben Levent Kurnaz. Bilim Genç sesli yayının bu bölümünde yakınlarımızdaki değişik yıldızlardan bahsedeceğiz. Öncelikle neden bu konudan bahsetmek istediğimi anlatarak başlayayım söze. Şu sıra bir kitap okuyorum. Bilim kurgu türündeki bu kitapta von Neumann sondalarıyla yakınımızdaki yıldızları araştırma konusu işleniyor. Von Neumann sondası bir yıldızdan bir başka yıldıza uçtuktan sonra o yıldızın etrafında bulduğu ham maddelerle kendisinden bir ya da birkaç tane daha üretip daha da ilerideki yıldızlara doğru araştırmayı ilerleten bir robot türüdür. Bu robotların neredeyse sonsuz zamanları olduğundan insanlı uzay araştırmalarındansa bu robotlarla değişik yıldızlarda araştırma yapıp eğer ilginç sonuçlara varılırsa insanlı uçuşlar gerçekleştirmek şeklinde bir düşünce vardır. Ancak şimdilik bu düşünceyi gerçekleştirmek için yapay zeka ve hızlı giden uzay araçları konusunda önemli ilerlemeler kaydetmemiz gerekiyor. Bugün asıl anlatmak istediğim konu ise eğer elimizde bu imkan olacak olsa ne tür yıldızları araştırmak isteriz sorusuna biraz ışık tutmaktan ibaret. Öncelikle şunu bilmemiz faydalı olur. Güneş çok sıradan bir yıldızdır. Galaksimizde Güneş'ten çok daha büyük veya çok daha küçük pek çok yıldız bulunur. Güneş'in en önemli özelliği ise sakin bir yıldız olmasıdır. Bu kadar sakin olması da çevresinde yaşamın gelişmesi için gerekli ortamı sağlar. Dışarıdan bakıldığında yıldızların en önemli özelliği renkleridir. Yıldızların verdiği ışığın dalga boyu, o yıldızın yüzey sıcaklığına bağlıdır. Yüzey sıcaklığı güneşten daha sıcak yıldızlar daha mavimsi ışık verir, daha soğuk olanlarsa daha kırmızımsı. Bildiğiniz gibi yıldızlar önce çekirdeklerindeki hidrojeni yakarlar. Daha sonra eğer mümkünse sıra helyum ve daha ağır elementleri yakmaya gelir. Ancak hidrojen yaktıktan sonra az önce söylediğim gibi sakin bir yıldız olmaktan çıkarlar. Dolayısıyla eğer yaşayabileceğimizi düşünerek yakın çevremizde araştırma yapmaya başlıyorsak, hedefimiz Güneş gibi hidrojen yakan yıldızlar olmalıdır. Bu tür enerjisini hidrojeni helyuma çevirerek elde eden yıldızlara ana sekans yıldızları diyoruz. Ana sekans yıldızları renklerine ve dolayısıyla da sıcaklıklarına göre gruplara ayrılır.
O tipi yıldızlar mavi renklidir ve sıcaklıkları otuz bin dereceden fazladır. B tipi yıldızlar mavi beyaz renklidir ve sıcaklıkları on bin ila otuz bin derece arasındadır. A tipi yıldızlar beyazdır, yüzey sıcaklıkları ise yedi bin beş yüz ila on bin derece arasındadır. F tipi yıldızların rengi sarı beyazdır ve yüzey sıcaklıkları altı bin ila yedi bin beş yüz derece arasındadır. Güneşin de içinde bulunduğu G tipi yıldızlar sarı renklidir ve yüzey sıcaklıkları beş bin iki yüz ila altı bin derece arasındadır. K tipi yıldızlar açık turuncu renktedir. Yüzey sıcaklıkları ise üç bin yedi yüz ila beş bin iki yüz derece arasındadır. M tipi yıldızlar ise en soğuk yıldızlardır. Turuncu kırmızı görüntüdedirler ve yüzey sıcaklıkları iki bin dört yüz ila üç bin yedi yüz derece arasındadır. Sıcaklığı yaklaşık altı bin beş yüz derecenin üzerindeki yıldızlar oldukça genç yıldızlardır. Ve bunlar epeyce büyük olduklarından ömürleri de oldukça kısadır. Dolayısıyla bu yıldızları görmek ilginç olsa da çevrelerinde yaşayabileceğimiz şartlarda bir gezegen olması neredeyse imkansızdır. F tipi yıldızların daha az sıcak olanları, G tipi yıldızlar ve K tipi yıldızların daha sıcak olanları ise hem daha sakin, hem daha uzun ömürlü, hem de çevrelerinde sıvı su bulundurabilecek şartlara sahiptir. Dolayısıyla eğer araştırmak istiyorsak, von Neumann sondamızı en yakındaki bu tip yıldızlara doğru göndermeliyiz. Galaksimizdeki yıldızların önemli çoğunluğu ise daha az sıcak K tipi ve M tipi yıldızlardır. Az sıcak da desek bu yıldızların yüzey sıcaklığı binlerce derecedir ve yakın çevrelerinde gezegenler olması ihtimali de yüksektir. Ancak uzun ömürlü olduklarından ve suyun sıvı olarak bulunabileceği bölge yıldıza epey yakın olduğundan bu gezegenler muhtemelen hep aynı yüzleri yıldıza bakacak şekilde dönerler. Bu da Merkür'de olduğu gibi gezegenin bir yüzünü yaşanmayacak kadar sıcak, diğer yüzünü de yaşanmayacak kadar soğuk yapar. Kısacası turuncu ve kırmızı yıldızların etrafı da bize göre değildir. Bir sonraki sesli yayınımızda da yakın çevremizde yaşayabileceğimiz gezegenler barındırabilecek olan yıldızlardan bahsetmek üzere. Hoşça kalın.
Bilim Genç Sesli yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.